Merhaba arkadaşlar. Bugün Jaguar markasının ilk elektrikli S U V modeli olan I-Pace ile birlikteyiz. Belki bundan beş altı yıl sonra şu arkamda gördüğünüz benzin istasyonu tabelasında artık elektrikli araçlar içinde bir elektrik tarifesini göreceksiniz. Ve işte o zaman tüketici tarafındaki elektrikli araçların ne kadar çok önemli olduğunu ve buna karşılık da sıfır kırk birlerden başlayan, e, birim fiyattaki elektrik maliyetini görmeye başladıklarında işte o zaman elektrikli araçlarda geri dönülemez noktaya geleceğiz. iki bin on sekiz yılı ikinci yarısından itibaren ülkemizde de satışına başlanan I-Pace, kompakt S U V segmentinde yer alacak. Kullandığımız Jaguar I-Pace'in rengi foton kırmızısı olarak geçiyor. Dış tasarım olarak gerçekten de dikkat çekici bir tasarıma sahip. İlk görüşte evet bu bir Jaguar diyebileceğimiz I-Pace'i diğer aile üyelerinden ayıran kritik noktalarda yok değil. Keskin köşeli ama akıcı bir tasarım tercih edilmiş. Ön yüz tipik Jaguar burnuna sahip, küt ve agresif yapısını aynen korumuş. Akıcı tavan çizgisi panoramik şef-, şeffaf cam tavan ile birleşerek arkada biraz büyükçe diyebileceğimiz tavan spoiler ile bütünlük sağlamış. Arka yüz ise aracın genel keskin köşeli tarzını aynen yansıtıyor. Jaguar I-Pace ön ve arkada olmak üzere iki bagaj alanına sahip. Arka bagaj bölmesini açtığımızda altı yüz elli altı litre hacminde bir alanla karşılaşıyoruz. Buraya iki büyük ve bir ufak valiz rahatlıkla sığar. Ayrıca arka koltukları yatırdığımızda ise toplam bin dört yüz elli üç litreye varan bir hacme ulaşıyor. I-Pace'in genel ölçüleri ise uzunluğu dört bin altı yüz seksen milimetre, yüksekliği bin beş yüz altmış ve genişliği ise bin sekiz yüz doksan milimetre. Öndeki bagaj kapağını kaldırdığımızda iki farklı şarj kablosuyla karşılaşıyoruz. Biri yavaş şarj olarak adlandırdığımız ev tipi şarj kablosu, diğeri ise standart yirmi iki kilowatt istasyonlara uygun olan normal şarj kablosu. Öndeki bagaj bölmesi yirmi yedi litre. Burası şarj kablolarının konulması için ideal bir alan. Şu anda Sapanca'daki hızlı şarj istasyonunda bulunuyoruz. Hızlı şarj noktalarında şarj kabloları ünitelerin üzerinde bulunuyor. Bu yüzden kablo ile uğraşmak zorunda değiliz. Jaguar ortak şarj ağına dahil olduğundan temin edebileceğiniz şarj kartı ile ağa bağlı tüm istasyonlardan faydalanabilirsiniz. Öncelikle kartı ekrana okutuyoruz ve hızlı şarj seçeneğine giriyoruz. Sonrasında kabloyu araca yerleştiriyoruz. Aracın şarja hazır olduğunu beyaz ışıkla görebilirsiniz. Kablo takıldıktan sonra bu ışık rengi yeşile dönüyor. Şarjı sonlandırmak için önce ünite üzerinden seçim yapıyoruz. Bu sırada araç üzerindeki ışık rengi beyaza dönüyor ve kabloyu yerinden çıkartıyoruz. Toplam şarj süresi sonunda araç ekranından yaklaşık menzil mesafesini görebilirsiniz. Fakat buradaki kritik nokta şu: aracı daha önce hangi performans aralığında kullandıysanız araçtaki yapay zeka sizin kullanım profilinize göre ortalama menzilinizi belirliyor. Eğer ekonomik bir kullanım profilindeyseniz menzil mesafeniz de buna göre yüksek görünecektir.
I-Pace'in arka koltukları son derece rahat ve ferah. Çünkü ön tarafta motor olmadığından dolayı ön koltuklar bu boşluğu dolduruyor ve arka koltuktaki yolcular için daha fazla diz boşluğu ve konfor elde edilmiş. Konsolda yer alan bölgesel klima ayarını arka tarafta da kontrol edebilmeniz mümkün. Yine klima kontrol ünitesinin altında iki adet beş voltluk, bir adet de on iki voltluk giriş mevcut. Aslında I-Pace'in her tarafında arka bagaj içerisinde dahi U S B girişi mevcut. I-Pace'in iç tasarımı kesinlikle olağanüstü bir sadeliği barındırmış. Zengin görünüm kaplamalar, kontrast çift dikiş kokpit döşemesi, sofistike bir görünüme bürünmüş. Sadece klima ayar düğmeleri analog, geri kalan tüm kontroller dijital ekranlar üzerinden yapılabiliyor. üç farklı dijital ekran üzerinden tüm kontrolleri yönetebilirsiniz. Kadranların bulunduğu interaktif sürücü ekranı on iki nokta üç inçlik ölçüsüyle tüm bilgilere erişim sağlıyor. Bu alan üçe ayrılmış ve kişiselleştirmeniz mümkün. Bu kişiselleştirmeyi direksiyon üzerinde yer alan konsoldaki düğmelerden yapabilirsiniz. Yine direksiyon üzerindeki sağda kalan düğmelerde adaptif cruise kontrol, direksiyon ısıtma ve şerit takip sistemini devreye alabilirsiniz. Orta konsolda ise on inçlik dokunmatik ekrandan ve hemen altındaki beş inçlik dokunmatik ekrandan yine tüm kontrolleri yapabilirsiniz. Kullandığımız I-Pace'de on beş adet hoparlör sistemine sahip Meridian ses sistemi mevcuttu. Ön konsola entegre on inçlik dokunmatik ekrandan tüm kontrolleri yapmanız ve kişiselleştirmeniz mümkün. Bu ekranda birçok başlık mevcut. My E V başlığı altında kalan menzil mesafenizi ve sürüş profilinizi kontrol edebilirsiniz. Anlık hızlanma ve yavaşlamalar ile ne kadarlık bir tüketim yaptığınızı, ne kadarlık bir geri kazanım elde ettiğinizi görebilmeniz mümkün. Akıllı ayarlar sekmesi altında ise örneğin aracınızı önceden ısıtabilir ve soğutabilirsiniz. Bunu akıllı telefon uygulaması üzerinden uzaktan da yapabilmeniz mümkün. Şarj seviyeniz düştüğünde ise düşük güç modunu devreye alabilirsiniz. Navigasyonu sürücü ekranı üzerinden de kontrol edebildiğiniz gibi bu ekran üzerinden de takip edebiliyorsunuz. Bölgenizdeki veya güzergah üzerindeki şarj noktaları harita üzerinde işaretlenmiş durumda. Adres bilgisi ile size en yakın şarj istasyonuna gidebilirsiniz. Ayrıca aracın dört tarafındaki kameralar ile güvenliğiniz üst seviyede. I-Pace'in her iki yanında üç farklı bölgede önde ve arkadaki kameralar sayesinde aracınızdan inmeden üç yüz altmış derece tüm kontroller sizin elinizde. I-Pace'de mevcut iki elektrik motoru ön ve arka aks üzerine konumlandırılmış ve toplamda dört yüz beygir güç üretiyor. Bu güç ile sıfırdan yüz kilometre hıza ulaşmanız dört saniyenin altında mümkün. Tabi bu elektrikli otomobiller için eskiden dezavantaj yaratan bir durumdu. Çünkü bataryanın ısınma sorunu ortaya çıkıyordu ama I-Pace'de batarya paketi içerisinde sıvı soğutma mevcut. Dolayısıyla bataryanın ısınma sorunu ortadan kalkmış oluyor. I-Pace her ne kadar küt bir buruna sahip olsa da rüzgar direncini sıfır otuzun altında tutmayı başarmış. Bu haliyle sıfır yirmi dörtlük Model X ve e-tron'dan fena sayılmaz. doksan kilowatt saatlik dört yüz elli voltluk batarya grubu I-Pace'e gerçek anlamda yaklaşık dört yüz kilometrelik menzil sağlamış. Aktif havalı süspansiyon son derece başarılı. Hızınız yüz kilometrenin üzerine çıktığında devreye girerek aracı yere yapıştırıyor. I-Pace ile virajlara girmek ise ekstra bir keyif. Çünkü savrulma diye bir sorun yaşamıyorsunuz. Virajlarda özellikle ön ve arka tekerleklere birbirinden bağımsız olarak etkili frenleme uygulanıyor. İçte kalan veya dıştaki tekere ne kadarlık fren uygulaması gerektiğini sensörler sayesinde gerçekleştiriyor. Evet arkadaşlar, bugün Jaguar I-Pace ile yaptığımız yolculuğumuzun son durağına geldik. Ee, sabah altı buçukta Kadıköy'den yola çıktık. Sapanca, sonrasında Sakarya, sonrasında da Beykoz'da bir etkinlik vardı. Akşamında Beykoz'a geçtik. Toplamda dört yüz yirmi kilometrelik bir yol yaptık. Bu dört yüz yirmi kilometrenin şu anda üç yüz altmış kilometresini, e, kaydedebildik. Geri kalan altmış kilometre ilk zamanda bir kayıp olarak geçti. Fakat totalde, e, ortalama yirmi dört veya yirmi beş kilowatt saatlik yüz kilometrede bir tüketimimiz oldu diyebilirim. E, bunun yaklaşık on bir on iki kilowatt saatlik kısmı da aslında rejeneratif frenlemeden geldi ki bu çok önemli bir oran. E, biz Sakarya dönüşünde akşam dört, üç buçukta Sakarya'dan çıktık. Normal bir sürede Beykoz'a geldik. Beykoz'a geldiğimizde elli bir kilometrelik bir menzilimiz kalmıştı. Ki Beykoz tarafında bir şarj noktamız da yok. O elli elli bir kilometrelik menzilimizi biz Beşiktaş'a kadar koruduk, korumaya başardık ve otuz altı kilometre gibi bir son menzil noktasıyla Beşiktaş'a ulaştık. Şu anda Beşiktaş'ta Selenium Plaza'nın içerisindeyiz. Burada e-şarja ait bir şarj noktamız var. yirmi iki K W'lik. Şimdi bu şarj noktasına bağlayacağız ve aracımız işte sabaha kadar burada e, şarj olacak. Şarjı dolduğu zaman, menzil, dolduğu zaman zaten kendi otomatik olarak da sonlandıracak. E, Burada şunu söyleyebilirim. Mesela elli kilometrelik bir menziliniz kaldığında aracın MyEV e, ekranından, e, bir gösterge panelinden e, size dönük bir uygulaması var. Örneğin düşük güç modu etkile-, etkinleştirilsin mi? Ee, biz bunu seçtik. Çünkü Beykoz'dan hani şehir merkezine gelmek biraz kritik bir durumdu. Nereden baksanız bir yirmi beş kilometrelik bir mesafemiz vardı. Ve o yirmi beş kilometrelik mesafeyi hani doğru değerlendirebilmek için Jaguar I-Pace'in böyle bir modu var. Düşük güç modu. Ve biz de bunu seçtik. Ve bu modu seçtiğinizde bütün aslında size sunulan işte klima, ses, görüntü ve ışık anlamında birçok tasarrufa gidiyor araç. Ee, ve biz bu tasarrufa e, Gerçekten de yaklaşık yirmi beş kilometrelik bir mesafe, örneğin ortalama on üç kilometrelik bir harcamayla geldik diyebiliriz. Dolayısıyla bize bir on kilometre, on kilowatt saatlik bir e, kazanç sağladı Jaguar I-Pace. Bu da bizim için büyük bir artı olarak hanemize yazıldı. Aracın genel anlamdaki zaten performansı, sürüş dinamikleri, sürüş kalitesi, aracın kendi kalitesiyle ilgili daha detaylı açıklamayı e, YouTube kanalımızdan e, son bir videomuzun zaten akabinde paylaşacağız. Şu anki son durağımız burası. Çok güzel bir gün geçirdik Jaguar I-Pace'le. Aracı yarın teslim ediyoruz. Ee, aracımızın fiyatı yedi yüz bin T L'lik bir rakama sahip. yedi yüz bin artı bir küsuratı var. En üst seviye bir donanımlı seviye aracı aldık. Jaguar I-Pace'in H S I E modeli, e, First Edition modeli. E, biliyorsunuz bu ilk sene üretilen First Edition modellerinden birisi. E, üst paket ve rakam da hani eğer bu ayarda premium segmentte bir elektrikli araç düşünüyorsanız gerçekten tavsiye edilebilecek ve alınabilecek bir araç. Ee, ve uzun yolda bizi, ne uzun yolda ne de şehir içerisinde bizi açıkçası şüpheye düşürmedi. Çok başarılı, çok başarılı bir teknolojiye sahip, üstün teknolojiye sahip. Bazı tabii değerlendirmemiz gereken noktalar var. Onları da yine uzun versiyon olan YouTube sayfamızda paylaşacağız, video test sayfamızda. Görüşmek üzere.